Ve AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek yine sahadaydı Gökçek efendim. Güdül'ü ziyaret eden Gökçek köy köy gezdi, çalışmalarını sürdüren Gökçek her zaman olduğu gibi seçmenlerin sorunlarını dinleyip yerel seçimler için desteklerini talep etti. Genç milletvekilinin hedefinde seçime doğru göz boyayan Ankara Büyükşehir Belediyesi de vardı tabii.
Yağmur çamur dinlemedi. Güdül'ü köy köy gezip vatandaşlarla görüştü, destek istedi.
Köyde senin sözün geçiyor diyorlar.
Öyle.
Emine abla ne derse olur diyor.
Evet, ben ne dersem o olur burada.
He?
Kazandıracağım.
AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek vatandaşlarla buluşmasında Mansur Yavaş'ı da sert sözlerle eleştirdi. Ankara'nın zor zamanlarında ortada görünmüyorlar dedi.
Seçim döneminde Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağız diye gezdiler. Ankara'da sel oldu, 7 vatandaş hayatını kaybetti. Londra'da kızıyla tatildeydi. Biz bunları kendilerine sorduğumuz zaman siz bize iftira atıyorsunuz diyorlar. Ya arkadaş, bir adama iftira atılıyorsa mahkemeye verilir. Bir adam hakkında bir şey söyleniyorsa gidir hukukun önünde hak aranır. Bana karşı açtıkları bir tane dava bulamazsınız. Mansur Bey seçim döneminde Selahattin Demirtaş cezaevinden çıksın, belki PKK silah bırakır diye televizyonlarda beyanat vermedi mi değerli abiler? Peki Selahattin Demirtaş eskiden mecliste değil miydi? Hangi gün PKK silah bıraktı?
Eleştirilerini sürdüren Osman Gökçek, Ankara'da hizmetlerin sadece seçime sayılı günler kala yapıldığının da altını çizdi.
Seçim sürecine yaklaşılan son günlerde bazı icraatlar yapılarak bölgeye hizmet getirilmek istenmesi özellikle doğru bulmadığımız bir iş. Ne açıdan? 9 gün kala aşağıya asfalt atılması. 9 gün kala bazı yerlere bazı hizmetleri göz boyamak üzere götürülmesi. Bu asfaltların ömrü 10 yılsa daha demin başkanım söyledi 3 yıla düşüyor. Neden? Kış vakti bir asfalt atılması doğru bir iş değil. Teknik olarak da doğru değil. Bu son sürecin içerisinde yapılan işlerden bir tanesi.
Başkenti adım adım gezen Osman Gökçek, Güdül'den de oy sözünü aldı.
Güdül Muzaffer Başkan'dan yana tavrını koymuş durumda gibi gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.